Juventus'u reddeden Youssef En-Nesyri'nin menajerinin İstanbul'a gelmesiyle transfer süreci kritik bir aşamaya geçti. Faslı oyuncun temsilcisi kiralık değil, bonservisiyle birlikte ayrılmak istediklerini Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek'e iletti. Fenerbahçe'nin masasında bu şartları karşılayan bir teklif yok. Oyuncunun önerildiği kulüplerden gelecek yanıtlar bekleniyor. Eski kulübü Sevilla transferden vazgeçti. İtalya ve İngiltere'den yeni bir teklif bekleniyor. 20 milyon euro satın alma opsiyonlu kiralama bedeli Fenerbahçe'nin düşüncesi. Ancak En-Nesyri zorunlu satın alma olmazsa kesinlikle gitmeyecek. Ayrılırsa bir daha kesinlikle dönmek istemiyor. Süreç saha dışı baskılarla daha da zorlaştı. Sosyal medyada yoğun eleştirilerin hedefi olan En-Nesyri, son maçta tepkiler nedeniyle ısınmaya dahi çıkamadı. Maçı kulübede eşofmanlarıyla tamamlamak zorunda kaldı. Hem de Fenerbahçe'nin 38/10 orta isabeti ile oynamasına ve kendisi gibi bir kafa topu uzmanına ihtiyacı olmasına rağmen.